Dedesinden babasına kaldı, babasındansa ona. Bu ev Türkiye'de tek. Almanlardan kalan ve koruma altına alınan ev yok olmak üzere.
Dedemden babama, babamdan da bana intikal etmiş. O gün bugündür bu kültür varlığını korudum ve korumaya da çalışıyorum. Dökülüyor bak, düşmek üzere, görüyor musunuz? Bakın.
Tam yüz on dört yıllık bir ev, yıllara resmen meydan okuyor. Çarlık Rusya döneminde dini bir Almanların lideri tarafından Kars'ta yaptırıldı. Tarihi evde eşiyle yaşayan bir çocuk babası Mehmet Tekel, dokuz Aralık iki bin on tarihinde evin dış cephesinin Almanya Büyükelçisi tarafından yaptırıldığını belirtti.
iki bin on yılında burası e, kısmi bir dış cephesi, bir e, restorasyon geçirdi Almanya Büyükelçiliği tarafından. O zaman Almanya Büyükelçisi buraya kadar geldi ve içinin de restore edileceğini söyledi ki öyle de bir söz verdi. Alman Büyükelçisi Kars'ta. Buyurun. Hani açılışını sözde yaptık ya. Evet. Bu. Bakın. O zaman doksan üç yıldı, şimdi kaç yıl oldu?
Paşaçayırı Mahallesi Rauf Denktaş Caddesi'ndeki iki oda ve bir antreden oluşan bahçeli Alman evi yok olmak üzere.
iki bin on yılından sonra burası cebri, e, öyle diyeyim ben, cebri tescil edildi. Tescil edildiği günden beri ne bir çivi çakabiliyorum, ne elimi vurabiliyorum. E, yani en azından kısmi bir onarım yapılsın.
Yıllara meydan okuyan evin artık buna dayanacak gücü kalmadı. Günümüzde çürümeye yüz tutan ev restore edilmeyi bekliyor.